Icardi'nin, Aboubakar'ın, Dzeko'nun bu topları kaçırma lüksünün olduğunu düşünmüyorum yani. Kalenin önünden beş metreden atamıyor ya adam. altı patlardan demiyorum bak. beş metreden.
<laughs> Altı patlar. Peki Fred'i Miredi geç. Ben seni anladım.
Tamam.
Biraz yanmışsın. Beşiktaş'ı da o transferleri yapmaya zorladı diyememesine kahroldum. Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe bölümüyle karşınızdayız. Şimdi ben maçı hiç izlemedim Uğur. Burada senin o engin futbol bilgilerin ve yorumlarına dayanacağız. Ama ondan önce de ben niye maçı izlemedim? Ben Filenin Sultanlarını, Avrupa şampiyonu olan, ilk önce Milletler Ligi'nde, daha sonra da Avrupa'da Avrupa şampiyonu, takım sporlarındaki ilk Avrupa şampiyonluğunu ülkemize getiren Filenin Sultanlarına, Melisa Vargas'a teşekkürlerimi iletiyorum. Müthişti bak. Ben full izledim maçı. Müthiş heyecanlıydı. Tam da Türk işi oldu. Geriye düşersin. Hata yapacak lüksün yok. Hop geriden gelip bir de son sayı yani on beş on üç. Müthişti. Hepsini de tebrik ediyorum.
Biz maçı izledik ama yanda da zaten bizim Ferhat sağ olsun yanda voleybol maçını açmıştı. O bize bilgi veriyordu yani. Biz bir öne geçtik falan fistan bir şeyler oldu. Biz de takip ediyorduk ama çok gururlandırdılar bizi yani. Hepsinin eline ayağına sağlık. Böyle bir başarıya bu ülke hep ister böyle başarıları. Bize böyle bir duyguyu tattırdıkları için de onlara teşekkür ederiz. Fenerbahçeli Melisa Vargas'a da teşekkür ederiz. on dokuz yaş...
Salih, Salih şey yapıyor muydu?
Heh.
Fenerbahçe'nin armağanı abi.
Salih şey diyordu ya. Ya bir tane de Galatasaraylı da bir tanesi de çıksın.
<laughs>
Galatasaraylı birini desteklesin falan diyor.
Eda Erdem, Ebrar Karakurt, Zehra Güneş hepsi bunların Beşiktaş altyapısından çıkma, hatırlatırım.
Kardeşim sen
Şu anda rezil olabilir şubeler. Bu yönetim yüzünden hatırlatırım hepinize.
neyse biz
Neyse biz futbola geçelim.
aynen.
Fenerbahçe maçını izlemedim. Özetine baktım ve şunu anladım. Çok da bir şey kaybetmemişim. <laughs> Maçı izlemediğim için. Siz de tepki videosu çektiniz. Maçı da izlediniz. Benim bir şeyler kaybettiğimi düşünüyor musun? Ya da nasıl bir yorum yaparsın maç ve Fenerbahçe hakkında?
Abi öncelikle maçın videosu, tepki videosunu çektik ama o gününde bizim bir çok yakın bir arkadaşımızın vefat ettiğini öğrendik.
Evet.
Mehmet Kılıçarslan ve ailesinin başı sağ olsun.
Tekrardan başladı sağ olsun.
Yani çok zor. Hani bizim yıllarca birlikte gülüp eğlendiğimiz bir arkadaşımızdı.
Lakabını benim taktığım ama yani çok erken kaybettiğimiz, bizimle yaşıt ve çok erken kaybettiğimiz, çok da bence temiz bir insandı.
Evet.
Yani saf bir insandı. Tekrardan ailesinin başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin diyelim. Bu nedenle o günkü çektiğimiz Beşiktaş ve Fenerbahçe videolarını paylaşamadık. Ama maça dönecek olursak da yani Fenerbahçe maçın ilk yarısında zaten hani Salih arkadaşımız Salih, izleyenler biliyor kanalı. Fener Küçük Aziz Yıldırım bile uyuyacaktı yani ilk yarıda. Esniyor falan böyle yani çok sıkıcı bir maçtı. Ne olduysa maçın ikinci yarısında zaten oldu. Ama mesela şey var ya, geliyorlar bu ligin en iyi forveti Aboubakar, Icardi, Dzeko, Meko.
Hı hı.
Abi Dzeko'nun kaçırdıklarına bir bakın ya.
<laughs>
Ya Fenerliler, Dzeko'nun kaçırdıklarına bir bakın ya.
Ne diyor bu adamda da bu var maalesef. Icardi kolik olduğu için bu, bu var yani maalesef.
Abi Icardi
Tişörtünü almış hasta herif ya.
ya nasıl? Aşkın olayım abi şimdi.
Hasta herif. Hasta ya bu adam. Maalesef bu adamda da bu var. Yapacak bir şey yok.
Abi şu, o izlediğim Dzeko'yla bu Icardi'yi nasıl kıyaslayabiliyorlar ya? Ya.
Asist yapmış kardeşim ama.
Ya asisti yapsın abi o kadar da.
Ne diyeceksin bu işe?
O kadar pozisyon geliyor. Kalenin önünden beş metreden atamıyor ya adam. Altı patlardan demiyorum bak. beş metreden.
<laughs> Altı patlar.
Buradan altı patlara da selam olsun.
Ya zaten yani Icardi zaten bence büyük bir bitirici. Dzeko da o zaten bağlantı oyuncusu. Yani ben daha çok bağlantı forveti gibi geliyor. Böyle bir takımın tek santraforu olup bütün topları attığında bitirmesini bekleyeceğin değil de orada bağlantı kurup daha çok etrafındakileri pozisyona sokacak bir isim olarak düşünüyorum ben. Hani bu pozisyonları kaçırması da aslında bana çok da şey gelmiyor yani, ütopik. Zaten benim
Ama beş metreden de kaçırmazsın be kardeşim. Dzeko'sun sen. Sen bundan üç ay önce Şampiyonlar Ligi finali oynadın ya. Hani şey için söylemiyorum. Vallahi kötülemek için söylemiyorum yani. Hani bunu Valencia kaçırsa anlarım yani, anladın mı? Geçen sene Va- Valencia kaçırsa anlarım.
anladım.
Ama Icardi'nin, Aboubakar'ın, Dzeko'nun bu topları kaçırma lüksünün olduğunu düşünmüyorum yani. Bu pozisyonda.
Ya ben de şunu yani ben <laughs> kimse kaçırsın istemez ama oluyor. Şimdi yarın bir gün Icardi kaçırır atarlar bak yorumlara Uğur.
Atsınlar abi. Vallahi bak Icardi şu şekilde kaçırıyorsa Icardi'nin de lüksü yok yani. Ana iki şep, iki tokadımı yersin Icardi. Haberin olsun yani.
<laughs> Oo, bak bu adamın işi böyle abi. Hasta Galatasaraylı olunca böyle oluyor. E o zaman buradan sesleniyorum.
Abi ruhsal problemlerim var.
Icardi'nin kaçırdığı ilk gole, golde yorumların altını Icardi forvet mi? Bunu nasıl kaçırır be? Rezalet adam diye hemen hemen yorum atıyoruz.
Abi sen çok yanlış yere sen çok yanlış yere çekiyorsun. Ben diyorum ki o po o pozisyon diyorum.
Sen bittin artık.
Bak o pozisyon gibi. beş metreden kaçırıyorsa var Icardi'ye ben burada söverim yani.
Göreceğiz şimdi bak yorumlarda sana bildirirler. Dzeko sevenler bildirirler. Aboubakar sevenler diyor ki oğlum size ne Dzeko'dan Icardi'den lan rahat olsanız oğlum.
Ama sana
Aboubakar, Aboubakar'ın çok büyük feci bir formsuzluk var ama ben inanıyorum milli takım arasından sonra makine gibi gelecek makine.
mesela maçı izliyoruz ya, böyle Galatasaray'a çok girmeden anlatayım. Sonuçta biz transfer yapmadan önce Fred gündemimizdeydi mesela.
Hı hı.
Zaman işte Szymański ile ilgilendik falan.
Hı hı.
Lan adamları izliyorum böyle hani ya diyorum bizim bunlara alabilecek şeyimiz varken neden almadık ya diyorum. Ya Szymański'yi izliyorsun çocuk yani gerçekten e, hayranlıkla izliyorum. Fred bildiğin bal arısı gibi oraya koşuyor, onu alıyor, geliyor defanstan oraya atıyor, gidiyor onu topluyor. Hani
Peki Fred'i Mired'i geç. Ben seni anladım.
tamam.
Biraz yanmışsın.
Kardeşim transfer lazımdı.
<laughs> Biraz yanmışsın.
Onu Galatasaray'da konuşuruz.
Ben sana anladım. Ben o zaman şunu söyleyeceğim sana. Sanırım sezon başından beri en kötü Fenerbahçe'yi gördün, değil mi?
Aynen, en durgun Fenerbahçe'yi gördüm.
En durgun Fenerbahçe. Bu Fenerbahçe'nin bu durgunluğundan da bir yorum yaparak hani en iyi halini ve en durgun halini karşılaştırıp gruplarda ve Avrupa'da Fenerbahçe'nin yerini bana bir tarif eder misin? Ne yapar?
Öncelikle şu oynadı, şu izlediğimiz maçta Ankaragücü çok iyi başladı. Bunu hani Fenerliler de o korkuyu ilk dakikalarda yaşadı. Bizim yanımızdaki Salih falan hatta dedi yani şunlardan gol yemezsek iyidir bu dakikalarda dedi. Çünkü müthiş bir baskıyla başladı Ankara maça. Hani Fenerbahçe'ye futbolunu oynatmadı Ankaragücü.
Hı hı.
Fener'in de bu maçta kötü gözükmesinin sebebi oydu zaten. Bakıyorsun Ankaragücü gerçekten baskılı, istekli bir oyun oynadı. Ama hani ne yetenek bir yere kadar sonuçta atamıyorlar, beceremediler. Ama Fenerbahçe'nin oynadığı oyun bana Avrupa için ümit veriyor. Zaten grubu çok basit bana kalırsa, çok basit. Beşiktaş'ınkine göre daha basit. Fenerbahçe'nin direkt böyle on sekiz puanla falan ben birinci olacağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe ligde ne yapar? Fenerbahçe ligde de aslında iyi oynuyor. Deplasman, böyle deplasmanlarda üç puan alırsa Fenerbahçe şampiyon olur zaten. Ama şu ana kadar zaten oynadığı oyuna göre de hiç puan kaybı da yaşamadı ligde. Tak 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 Ankara Gücü'ne de attı bir tane, kazandı. Böyle olursa şampiyon olur. Ama olur da geçen sene Jorge Jesus'taki gibi böyle iyi başlayıp sonra bir kafa bulanması, ne bileyim takımda bir konsantrasyon eksikliği falan cart curt bir şey çıkarsa bir şey diyemem. Ama ligde olmasınlar abi, şampiyon nasıl olsunlar?
Ben,
Olmasınlar. Beşiktaş olsun, Fenerbahçe olmasın ligde.
bu iki, iki deplasmanı da zordu bence Fener'in. Ankaragücü, Samsun. Zor deplasmanlar bence bunlar yani.
Samsun'da aslında izledik maçı, çok kötüler ya. Hani gerçekten yetenek bakımından çok kötülerdi ya.
Ama şimdi şeyden bağımsız, takımlardan bağımsız bunlar gittiğinde deplasmanda oynadığını hissettiğin deplasmanlar. Taraftarı olsun, doluluğu olsun. Başakşehir deplasmanına gittiğin atmosferden çok farklı. Ben o anlamda söyledim mesela.
Ha, evet, o anlamda kesinlikle doğru söylüyorsun sen.
Zor deplasmanlar Fener iyi çıktı. Yani Fenerbahçe mesela Salih'e de sorsam bence Fenerbahçe şu maçların hepsini kazanır demezdi bence sezon öncesinde. Yani kimse demezdi. Hepsini firesiz Fenerbahçe milli araya girer diyebilecek kimseyi ben tahmin etmiyorum yani. Ama Fenerbahçe her şeyi en tam görünen, en hazır görünen, yani mesela şurada Galatasaray'ın bilmem kaç Okan Buruk'un bir aya ihtiyacı var falan diyoruz. Mesela Ziyech'in bir buçuk aya falan. İşte Beşiktaş'ta ne bileyim hala on numara gelecek mi gelmeyecek mi? Ama Fenerbahçe senin dediğin gibi grupları da bence de kolay. Takımlar arasındaki en kolay grup Fenerbahçe'dir Türk takımlar arasında bence. E Fenerbahçe'nin bu da avantajı, ligi de götürebildiğini düşünüyorum ben bir şekilde devre arasına kadar. O yüzden mesela altı numara transferini Fenerbahçe Avrupa için Defteri rafa kaldırdı. Bence devre arasına da erteleyecekler. Öyle düşünüyorum yani. İsmail'in kırmızı kartından sonra burada tartışmıştık. Sen İsmail'in mesela altı numara oynadığı bir senaryoda Fenerbahçe'yi şampiyon görebiliyor musun diye. Ben hala devre arasına kadar altı numara alınmayacağını düşünüyorum ama İsmail son maçta da kırmızı gördü. Sen ne düşünüyorsun? Alırlar mı yoksa İsmail'le gider mi?
E Şimdi biz o bölümde de bunu konuştuk tabii yayınlayamadığımız o tepki videosunda. Ben Salih'e kırmızı kart yediği anda Fenerbahçeli arkadaşa döndüm, dedim ki şu kırmızı karttan mutsuz olan bir tane Fenerbahçeli yoktur dedim. Hani o maçta puan kaybedilseydi bile o mutsuz olunmazdı o kırmızı kartla.
Hı hı.
Niye? Çünkü hani artık yönetimin anlaması gerekiyordu. O altı numara transferinin şart olduğunu yönetimin anlaması gerekiyordu. Bu aslında ona bir işaretti ama Fenerbahçe yönetimi herhalde öyle düşünmüyor. Biz bir şekilde İsmail Hoca'ya güveniyorlar. Avrupa'da zaten grupları kolay. Avrupa için bence gerek yok zaten altı numaraya. Ama lig için bence gerek vardı. Hala da var olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hazır transfer sezonu açıkken alabiliyorsa almalı bence Fenerbahçe. Ama şey için de alacaksa, hani almış olmak için alacaksa da Ocak ayını bekleyebilir yani.
Crespo'yla orayı idare edip en azından devre arasına kadar. Devre arasında duruma göre bu hala yarışta başa baş gidiliyorsa ve Avrupa'dan da lider çıkıldıysa artık kaliteli bir altı numara alınacağını düşünüyorum.
Yani umarım Fenerbahçe taraftarı için, hani ben bir Galatasaraylı olarak sonuçta umarım alırlar, çok iyi transfer yaparlar diyemem. Ama Fenerlerin gönlüne sinen hani istedikleri bir oyuncuyu alırlar diyeyim, ne diyeyim yani. Şimdi ben desem ki inşallah alırlar, şunu alırlar, bunu alsınlar diyemem. Almasınlar abi. Fenerbahçe niye alıyor iyi bir? Almasınlar. Hatta tüm sezonu İsmail Yüksek'le kapatsın bana kalırsa mesela. Maksat Fenerbahçelilerin de gönlü olsun diye isterim yani. Hani sonuçta rekabet ligin kalitesini arttırır. Hani Galatasaray'ın yaptığı transferler Fenerbahçe'yi de o transferleri zorladı. Hani bu ligin rekabetini arttıracak, seyir zevkini arttıracak hamleler.
Beşiktaş'ı da o transferleri yapmaya zorladı diyememesine kahroldum. Of abi biz neyle mücadele ediyoruz?
Neyse arkadaşlar, biz Galatasaray bölümüne geçelim istersen.
Evet. Sezon aynen. Sezon başından beri zaten Fenerbahçe bölümünde o kadar sıkılıyorum ki. Çünkü ben eleştiriden beslenen bir insanım. Eleştirecek çok az şey var sezon başından beri. Nasıl böyle bir şey oldu? <laughs> Fenerbahçe'de nasıl Ali Koç böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama çok sıkılıyorum. Yani o yüzden bu bölümü kapatıyoruz. Fenerbahçeli arkadaşlar her şey yolunda bence Fenerbahçe'de. Onlar da durulmuşlar zaten. Szymański, Szymański burada o kadar dedik. Bu adamı harcamayın dedik. İyi topçu dedik. Gördük. Neyse.
Taş gibi top oynuyor.
Fenerbahçe vallahi öyle. Fenerbahçe bölümünü kapatıyoruz. Galatasaray bölümünde görüşürüz.
Hoşçakalın.